Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa tanıtmaya geldim. 6 milyon 250 bin TL'den 5 milyon 950 bin TL'ye de fiyat düştü. Kendine ait park alanı var. Güzel bir havuzumuz var. Tamamen müstakil. Havada böyle açmışken sabah çok fena bir yağmur yağdı. Havada açmışken hemen çekimi yapmak istedik. 60'a 120 seramik duvarlarda kullanılmış. Otomatik panjurlu, antrasit ve taş, patlama taş kullanılmış. Bazı yerlerinde güzel olmuş. Havuz ortalama 25 metrekare. Yan tarafında 60'a 120 seramik yapmışlar. Harika duruyor değil mi? Çok güzel duruyor. Böyle seramiklere bayılıyorum. Artı hemen yan tarafında gösterelim. Burada sabit bir barbekümüz var. Burası da güzel. Yan tarafında da zaten bir tezgah oluşturmuşlar. Bu da en azından burada bir kesme tahtası ya da mutfak için bir şeyler hazırlarken kullanılabilecek granit koymuşlar. Güzel olmuş. Hatta seramik koymuşlar. Çok şık duruyor. Alt kapak yapılabilir istenirse. Daha güzel olabilir. Arkada da zaten bahçe alanımız var. Diğer taraftan da bakacağız. Araç park yerinin üstü kapatılabilir ama güneşi engelleyeceği için çok da tavsiye etmem. Kapattığınızda buradan gelecek güneş ışınını salonun almasını engeller. Yan tarafta da yine böyle çok güzel çam ağaçlarımız var. Arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. İstenirse o bir bahçesi olarak da kullanılabilir ya da işte böyle çocuk oyun alanı tarzında bir yerde yapılabilir. Arka tarafı da göster istersen. Hemen yan tarafında bir tane daha var. Aynı inşaat firmasının. Orası da satılık. Orası da caddeye bakıyor. İkisi de eşdeğer kalitede güzel villalar. Buradan mutfaktan çıkabileceğimiz bir alanımız var. İstenirse böyle güzel bir bahçe terası şeklinde de kullanılabilir. Giriş kapısı iki tane yapılmış. Biri CNC kesim. Güzel oluyor bunlar. Özellikle fırın boyaysa paslanmıyor ve daha korunaklı hale geliyor. Yani bir hırsız geldiğinde iki kapıyı da açması gerekiyor ki hırsıza kapı dayanmaz. O da ayrı bir konu. Harika bir antre var. İçeriye girer girmez çok güzel bir antremiz var. Hemen sağ tarafta şu şekilde gösterelim. Güzel bir akıllı sistem kumanda panelimiz var. Ev gerçekten şık, tertemiz, güzel bir ev. Mutfak kısmı ve salon kısmı aşağıda. İkisi de ayrı. Salondan başlayalım. Geniş bir salonumuz var. Dev gibi bir salonumuz var hatta. 300 metrekare. Aslında kullanımı çok önemli. Aynı metrekarede arsa metrekaresinde yapılan iki tane villayı yan yana koyduğunuzda biri diğerinden daha kullanışsız olabiliyor.
Yapım tarzıyla alakalı merdiveni ortadan veriyorlar. Açık planlı yapıyorlar. Bir şekilde bozulabiliyor. İşi de bilen yapması gerekiyor. Güzel bir süpürgelik var. Gayet şık duruyor. Tavanda led ve spot aydınlatmalar artı bir tane avize kullanılmış. Televizyon ünitesi olarak burası düşünülmüş. Ve buraya da bir tane cam konulmuş. Karşıda iki tane sabit pencere var. Spotlar çok hoş. Spotların altında açık tonda antrasit rengi kullanmışlar. Biraz daha loş ışık gibi harika duruyor. Çift kanatlı bir giriş kapımız var. Güzel ev değil mi? Gayet güzel. Ortalama 30 metre, 35 metrekare kullanım alanı var. Hemen onun karşısında mutfağımız var. Ben böyle geniş mutfakları çok seviyorum. Güzel kullanışlı bir mutfak. Granit bir tezgah. Lake dolaplarımız var. Üst tarafta da gergi tavan yerine köpük yapmışlar. O köpüğü isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Hem de buradan yan bahçeye de çıkabilir. Arka bahçeye de servis yapmak için pencere bırakmışlar. Güzel olmuş. Siyah bir granitimiz var. Tezgah arasında da yine siyah seramik kullanılmış. Burada açık tonda birkaç tane cam eklenmiş. Güzel olmuş. Gayet şık. Tabi dolaplar tavana kadar yükselse daha güzel olabilirmiş. Güneş de ne güzel açtı değil mi? Nasıl ısıttı böyle bir anda ortamı. Sabahki hava çok kasvetliydi. Merdiven altı lavabomuz burası da Vitra'nın gömme rezervuarı. Kafanız değmeden kullanabiliyorsunuz. Zaten buradan sonrasını temizlik malzemesi koyabileceğiniz bir alan olarak değerlendirebilirsiniz. Nevark markanın da musluklarını kullanmışlar. Güzel olmuş. Tabi vestiyer buraya o kısma yapılabilir. Güzel de olacaktır. Yine mavi ışık var. Tabi ben sevmiyorum ama seveni de vardır. Merdivenler granit. Yukarıya çıktığımızda 3 adet odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Merdiven boşluğunu 2 tane pencere bırakmışlar. Sade şık duruyor. Bazı evlerde böyle farklı farklı resimler de görebiliyoruz. Şimdi ebeveyn banyolu ilk odamız. Hemen sağ taraftaki oda. Odaların boyutları çok iyi. Çok iyi. Güzel kullanılabilir odalar var burada. Ortalama 20 metrekare arkadaşlar burası. Gayet şık. Yatak başlığının üstlerine aplik bırakmışlar. Yine yukarılarda köpükler yapmışlar ki bunları isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Yani tozlandı ya da kirlendi gibi geldi size. Çıkarıp atın bunları. Yenilerini zaten çok ucuz bir rakama alabiliyorsunuz. 5 lira 6 lira gibi bir şey değil mi? Hadi olsun olsun 10 TL olsun. Bir ucuz o kaldı zaten. Şimdi burada da güzel bir ebeveyn banyosu var. Ne kadar güzel olmuş. Bak seramik, laminat görünümlü ama siyah seramik. Arada biraz daha antrasit renkler var. Duşun içi de aynı şekilde. Orada da Vitra'nın gömme rezervuarı. Onun da arkası seramik. Laminat görünümlü devam etmiş. Diğer yerlerde 60'a 120 kullanmışlar. Çok güzel olmuş. Burada bir balkon var. Hatta burayı da gösterelim gelmişken. Arka taraftaki evi de göstermiş oluruz.
Şimdi buradaki balkon güzel, kullanışlı. Dediğim gibi bir de bu villa var. Burası caddeye bakıyor. Burası da iç tarafa bakıyor. O da alınabilir. Tercih edilebilir. Tabii tercih sizin. Ama ben cadde üstünü çok tavsiye etmem. Yani ben alacak olsam almam. Neden? Çünkü sürekli araba geçecek, sürekli toz toprak olacak, sürekli böyle bir orada havuzda rahat edemezsiniz, evde oturamazsınız. Çok araç geçtiği için. Şimdi burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım. Yine bir duvar seramik yapılmış, artı duşun içerisi yapılmış. Güzel olmuş değil mi? Biraz daha farklı böyle birbirine karışmış ama güzel olmuş. Burada Vitra'nın gömme rezervuarı. Dolap da antresit olunca birbiriyle uyumlu. Bunun üstünde led aydınlatma var galiba. Ama bunu açamadım ben. Şu kısımda bir led olması gerekiyor. Ama yakamadık onu. Çamaşır makinesi için burayı da düşünmüşler. Her şeyi burada çözdünüz yani. Diğer taraflara çok da bir fırsat kalmıyor. Şimdi burada bir odamız daha var. Çok geniş. Diğerine göre diğeri biraz daha kareydi. Burası biraz daha dikdörtgen. Rahatlıkla iki tane çift kişilik yatak sığdırabilirsiniz. Ama bir tekli bir çiftli yaptığınızda misafir odası olarak kullanabileceğiniz genişlikte bir oda. Artı dolap, makyaj masası rahatlıkla sığar ki bir de balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyorsunuz. Geniş kullanışlı bir oda, gerçekten güzel. Bu kadar büyük. Mesela burada işte 4 de yapabiliyorlar oda sayısını. Bu sefer odaların kullanım alanları daralıyor. 3+1 ideal. Şimdi burayı kesip bir tane daha oda yaptığınızı düşünün. 4+1 oluyor. Ama çok da bir özelliği yok. Yine kullanım aynı. Şimdi geldik diğer odamıza. Şöyle kapıyı tutayım ben sana. Burası da güzel, kullanışlı bir oda. Gerçekten şık, tertemiz bir oda arkadaşlar. Artı girdik. Böyle yatak başlığı karşıya bırakılmış. İki tane cam var üst tarafında. Bunlar tabii otomatik panjurlu. Akıllı sistem ev. Bunları açıp açmamanız çok önemli değil. Giriş yaptığınızda ya da aplikasyonla kullanabiliyorsunuz. Bir de balkonumuz var. Yan tarafın bahçesi ne kadar güzel. Bak bir göstersene. İşte ne kadar güzel yapmış. Demek ki iki tane arsayı birleştirip yapmış. Horozlar, tavuklar bahçede dolanıyor. Çiftlik yapmış kendine. Çok da güzel olmuş. Burada da güzel bir balkon var. Ön tarafımız yol. Karşıda zaten evler mevcut. Şurayı da geçenlerde tanıtmıştık. Geçen senelerde hatta. 3 ay önce diyelim değil mi? Geçen sene de demeyelim. Tanıtmıştık. Güzel bir yer arkadaşlar. 5 milyon 950 bin TL'yi sizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.